Mersin Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu, şehrimizin ilk İmam Hatip Lisesi olarak marka değerine sahiptir. 2022-2023 eğitim öğretim yılı itibariyle ana sınıfı, ortaokul ve lise kademeleriyle ülkemizin ve Mersin'imizin aydınlık nesillerinin yetiştirilmesi için tüm imkanlarıyla gayret eden köklü bir okuldur. Geride bıraktığımız zaman diliminde adından söz ettirmeyi başaran okulumuz, sosyal ve kültürel açıdan da her zaman ön planda olmayı başarmıştır. 2022 yılı Eylül ayında yeni eğitim kompleksine geçen okulumuz, 3 Ocak Mahallesi, 117. Cadde, No 44 Akdeniz, Mersin adresindedir. Mersin'in merkezinde bulunan okulumuzun ulaşım sorunu yoktur. Şehrimizin birçok bölgesinden toplu taşıma araçlarıyla kolaylıkla ulaşım sağlanmaktadır. Okulumuzun erkek öğrenciler için 120 kişi kapasiteli pansiyonu da bulunmaktadır. Okulumuzun pansiyonunda 150 kişiye hizmet verebilen yemekhanemiz mevcuttur. Okulumuzda 31 derslik mevcuttur. Eğitim kompleksimizde 500 kişilik bir cami, 400 kişilik konferans salonu, 3 sınıftan oluşan anaokulu, 560 seyirci kapasiteli olimpik spor salonu ve 3 adet bireysel spor salonu bulunmaktadır. Bunların dışında kütüphanemiz, biyoloji, kimya ve fizik laboratuvarlarımız, bilişim atölyesi, robotik kodlama yazılım atölyesi ile yazarlık ve zeka oyunları atölyelerimiz de donatım aşamasındadır. Okulumuz bilimsel araştırma ve yarışmalarda TÜBİTAK, Erasmus, eTwinning, Teknofest gibi proje çalışmaları yapmaktadır. İmkanların el verdiği ölçüde müzelere, üniversitelere, tanıtım fuarlarına ve ayrıca yakın çevre illerine geziler düzenlenmektedir. Okulumuzda her yıl bilim şenliği ve kermes de yapılmaktadır. Ayrıca her ay yazar buluşmaları ve kariyer günleri etkinlikleri düzenlenmektedir. Okulumuzda her yıl bilgi, münazara, hutbe okuma, Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma, İngilizce yarışması ile kompozisyon, şiir ve resim yarışmaları düzenlenmektedir. Ayrıca ulusal ve uluslararası yarışmalara katılım sağlanmaktadır. Hutbe okuma yarışmasında bölge birinciliği, Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasında il birinciliği, öğretmen ve eğitim konulu kompozisyon yarışmasında birincilik, her çocuk bir şiir yarışmasında ilçe birinciliği, bilek güreşi il şampiyonasında il birinciliği, Gençler Okey il şampiyonasında birincilik gibi pek çok yarışmada başarı göstermekteyiz. Okulumuzda çok amaçlı olimpik kapalı spor salonu mevcut olup, basketbol, futsal, voleybol, güreş ve tekvando salonları bulunmaktadır.
Deneyimli öğretmen kadromuz eşliğinde kamp, destekleme ve yetiştirme kurslarıyla öğrencilerimizi üniversite sınavlarına hazırlamaktayız. Ne demiştik? Eğitim kişiyi mutlu edebildiği ölçüde eğitimdir. Sizleri bu duygularla okulumuza bekliyoruz.